Evet sevgili kardeşler, Allahu Teala nasip ederse Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dilinden 40 sual, 40 cevap sohbetinin 16. bölümüyle devam edeceğiz. Bakalım Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme neler sordular, o da nasıl bir cevap verdi. Gelenler dediler ki ya Muhammed, bize sırat ahvalinden haber ver. Sırat nedir, neden ve niçin yaratılmıştır? Fahri kainat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Sırat bir köprüdür. Kıyamet gününde cehennem üzerine çekilecek, mümin, kafir cümle hak onun üzerinden geçecektir. Hak Teala kendi gadabından cehennemi yarattı. Cehennemin nefsinden ızdırap çeken melaikeler Hak Teala'ya yalvararak arzı hal eylediler. Hak Teala da kereminden melaikelere şefkat ve merhamet kılıp kudretinden bir yılan yarattı. O yılanın adı Gaşiye'dir. Büyüklüğünü Allah'tan başka kimse bilmez. Hak Teala o yılana yedi cehennemi yutmasını emreyledi. O yılan da yedi cehennemi ağzına alarak yuttu. Fakat bunaldı ve geri ağzını açtı. Öyle büyük bir ağzı vardı ki sadece iki dudağının arası hızlı uçan kuşun 3000 yılda kat edebileceği bir mesafeydi. Başını kaldırarak İlahi izin ver de bir nefes alayım dedi. Hak Teala yılana inayet eyleyip cehennem bekçisi Malik'e Gaşiye azap et diye emreyledi. Cehennemin bekçisi Malik'in elinde ateşten bir kamçı vardı ki onun büyüklüğünü Allah'tan başka kimse bilmez. Malik yılana azap etmek istedi. Gaşiye başını kaldırıp Hak Teala'ya yalvarmaya başladı. Fakat boşunaydı. Arşın ayağında Hak Teala'nın adı yanında Muhammed adı aklına geldi. Onu şefaatçi ederek İlahi şu ad hakkı için arşta kendi adının yanında yazmışsın. Ben biçare zayıf, günahkara şefkat ve merhamet ederek günahımı bağışla diye yalvardı. Hak Teala Malik'e emreyledi. Şimdi şefaat yoktur diyenler var ya, bu yılan kadar bile mahluk değiller. Peygamberin şefaatine inanmıyorlar. Bak Allah-u Teala ne diyor? Yılanın nasıl yalvardığını bize Resulullah bildiriyor ama onlar yok diyor. Tabii ki o da başka bir konu. Siz biliyorsunuz o mevzuyu da. Devam edelim. Ya Malik, Gaşiye'ye azap etme. Çünkü o Habibim Muhammed'in adını zikretti. Peygambere selavat getirenin, günde 10 selavat getirenin, her namazın ardında 10 selavat getirenin azaba düçar olduğunu kimse görmemiş. Büyükler öyle söyler. Ama iman ehli tabii. Aşk ile, sıdk ile.
Her namazın ardında 10 selavat getirene Allah cennette de köşk verecektir. Neyse, Resulullah'a verdiği değer tabi. Bu selavatın konusuna girer ama burada da arz edelim dedik, hatırlatalım. Onun günahını affettim ve senede biri sıcak, diğeri soğuk iki nefes almasına müsaade ettim. Yazın sıcak yeller ve kışın soğuk zemheri de onun nefesindendir. Yazın senede en sıcak gün bunun nefesinin yeryüzüne vurması, kışın zemherirde en soğuk gün yine bunun nefesinin yeryüzüne vurmasıdır. Bundan bu çıkar yani. Bu mana çıkar. Kıyamet gününde Arasat halkı hazır olacak ve Gaşiye'ye ağzını aç diye emrolunacak. Gaşiye ağzını açtığı zaman da cehennem dışarı çıkacak. Gaşiye'nin alt dudağının bir kılını zebaniler cehennem üzerine çekip köprü yapacaklar. Sonra bütün halkı o kılın üzerinden geçmeleri emrolunacaktır. Aman yarabbim. Onundan bir kılından köprü yapacaklar. Bütün halka da gelin bu köprüden geçin diyecekler. İşte sırat dedikleri Arasat'ta Gaşiye'nin bir kılıdır. Nitekim Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'inde Estağfirullah, sana salgın kıyametin haberi geldi mi? Yani Gaşiye suresi 1. ayet ne demektir? Arapçası Estağfirullah, Bismillahirrahmanirrahim. Hel etake hadisun gâşiye. Gaşiye suresinin 1. ayet. Sonra yine Beled suresi ayet 11-12. Estağfirullah. Felakteha mel akabe ve ma edrake mel akabe. Ne demek manası? Fakat o sarp yokuşu geçemedi. O sarp yokuşun ne olduğunu sen ne bildin ki? Sana ne şey bildirdi ki mealinde buyurdu. Sırat Köprüsü'nün uzunluğu 3000 yıllık yoldur. İlk 1000 yılı yokuş, sonraki 1000 yılı iniş, daha sonraki 1000 yılı da düzlüktür. Daha sonra azap melekleri insanları Sırat Köprüsü'ne doğru sürecekler. Cehennemlik olanları ateşten kamçılar ile cehenneme dökecekler. Hazreti Peygamber sıratın kenarında durup Ya Rabbi bunlar inanmış teslim olmuş müminlerdir diye niyazda bulunup mağfiret dileyecektir. Herkes emeli miktarınca sıratı geçecek. Bazıları yıldırım gibi, bazıları uçan kuş gibi, bazıları da akarsu gibi, bazıları dizi üzerinde emekleyerek, bazıları da karınları üzerinde sürünerek geçecektir. Cehennem ehli onların bazısı sırattan aşağı düşecektir. Sevgili kardeşler, şimdi bir şey söyleyeyim. Böyle şeyler pek söylenmez ama söyleyeyim. Allahu Teala Hazretleri bana babamın Sırat Köprüsü'nü geçtiğini gösterdiler. Zahiri Hacı babamın.
Yani mürşidim değil de dünyaya gelişime sebep olan babamın. Babam burada ayakların üzerine geldi. Tıpkı bu hadisi yaşadı babam. Ayaklarının üzerine geldi. Bir müddet yürüdükten sonra dizlerinin üzerine düştü. Bir müddet yürüdükten sonra karnının üzerine düştü. Bir müddet daha yürüdükten sonra kıldan aşağıya sarkacaktı ki öyle ellerinden tutunarak biiznillah sıratı karşıya geçti. Elhamdülillah. Bunu Allah bana gösterdi. Hamdolsun, şükür olsun. Evet. Allah, tabii ki o sürüne cehennem ehli olanların bazısı da süratten aşağı düşecektir. Sırat köprüsünden gelecektir. Hızlı hızlı geçim derken aşağı düşecektir. Allah-u Teala düşenlerden eylemesin bizleri. Amin. Allah'ın gadabından yine Allah'a sığınırız. Sırat köprüsünü yıldırım gibi geçenler bir gün bir gecede, kuş gibi geçenler bir yılda, bazıları da 1000 yılda geçeceklerdir. Bu bir kıyastır. Arasatın bir günü bu dünyanın 1000 yılına bedeldir. Nitekim Cenab-ı Hak Muaric suresi 4. ayette melekler ve ruh oraya bir günde çıkarlar ki oranın mesafesi 50.000 yıldır. Şimdi 50.000 yıldır dedikleri şeyi ölçmüşler kardeşim. Bu melekler ışık hızıyla çıkıp geldiğini düşünmüşler. Bunu bölmüşler alim ulema. Demişler ki kardeşim dünyanın 100 yılı ahiretin 1,5 dakikası. 3 dakikası pardon. Ahiretin 3 dakikası. Dünyanın 100 yılı ahiretin 3 dakikasına denk geliyor. Yani iki cihan serveri 1500 yıldır aramızda yoksa bu da eder 45 dakika. 45 dakikadır aramızda yokmuş gibi say. Veya annem baban 100 sene, deden 100 sene evvel ölmüşse 3 dakika evvel manaya göçmüş say. Öyle düşün. Neyse devam edelim. <clears throat> Cehennemlik olmayanlar sıratı salametle geçecekler ve secdelere kapanarak ilahi nimetini bizlere vaat ettin, dergahından başka bir şey istemeyiz diyecekler. Bir miktar gittikten sonra karşılarına yeşil bir hurma ağacı çıkacak ki bu ağacın dallarında türlü türlü çiçekler açılmış olup altında yeşil çimenler ve serin bir gölgesi olacak. O zaman bu mutlu Müslümanlar ya ilahi lütfünden ve kereminden bize şu ağacın altında biraz yer ver. Ta ki burada konaklayalım diyecekler. Bunun üzerine Hak Teala'dan hitap ve izze gelecek.
Hitabı izze gelecek. Ya kullarım, dergahımdan başka bir şey istemeyiz diye ahdetmişsiniz. Niçin ahde vefa etmezsiniz? Sonra ruhsat verilecek, cenneti seyredecekler. Görecekler ki çeşit çeşit nimetlerle bezenmiş, yeşil çimenlerle zümrütlendirilmiş, tarifi mümkün olmayan bir alem. Bunun üzerine ihtiyarsız, İlahi arzumuz hemen budur, buradan başka bir şey istemeyiz diyecekler. Hak Teala'dan ferman gelecek. Ey benim kullarım, niçin hala ahdinize vefa etmezsiniz? Fakat yine ahdedip yemin edecekler. Bunun üzerine başka bir ferman gelecek. Ey kullarım, varın cennetime girin. Cennete girecekler, rahata kavuşacaklar. Cennet kuşlarının her türlü seslerini işitecekler, mest olacaklar. Yine Hak Teala'dan hitap gelecek. Ey kullarım, niçin mest oldunuz? Şöyle cevap verecekler. Ya ilahi, ahdimizi yerine getirmediğimizden, utancımızdan ve senin kereminden mest olmuşuz diyecekler. Hak Teala kereminden lütfeyleyecek ve razı olasınız diye her an istedinizse, her an ne istedinizse kendi lütfu keremimden, ihsanımdan size verdim diye buyuracak. İnsanlar Cenab-ı Hakk'a cevap verecekler. Ya ilahi, senin lütfuna, keremine, ihsanına razı olduk. Daha sonra Rıdvan'a cennet hazinadarı emrolunacaktır. Yani Rıdvan cennet hazinadarı demek. Ona emrolunacaktır. Taç, hulle ve burak getirin. Kullarımı hak ettikleri makamlarına taksim eyleyin. Onlar için yerler yaratmıştım denilecek. Bu hitabı işiten Rıdvan bunlara türlü türlü elbiseler giydirecek, başlarına taçlar koyacak ve buraklara bindirip her birini makamlarına gönderecektir. Huriler, gılmanlar, içi dolu nurdan tabaklardaki çeşitli cevherler saça saça gelirler. Evet, tabaklarda çeşitli cevherler saça saça gelirler. Türlü hizmetler ederler. Saraylarının kapısında buraklarından hürmetle indirirler ve köşklerine çıkarırlar. Murassa tahtlar üstüne sündüs ve berrak döşekler üzerine taif ederler ve teklif ederler. Gelin buraya yerleşin diye. Altından ve cevherlerden yapılmış çeşitli tabaklarla altın siniler içinde türlü türlü nefis nimetler önlerine koyarlar.
Kudümler ve sezendelerle şükür meclisleri hazırlanarak cevherlerden kadehlerle Abu Kevser suyu içilir. Türlü sefalara dalarlar. Hak Teala'nın lütfu ile bu hal ebedi olarak böyle devam edecektir. Yani ayeti celilede ne diyor Allah-u Teala? Estağfirullah. İnne lil muttakine mefazen hedaikan ve anaben ve kevaibe etraben ve kâsen dihaga. Sadakallahu lazim. O müttakiler hakkında Allah'tan layık ve çile korkanlar var ya, evet, onlara bahçeler, bağlar, göğüsleri tomurcuklanmış yaşıt kızlar ve kadeh kadeh içkiler verilecektir. Yani bu içkiler şaraplar da olsa sarhoş edilmeyecektir. Ab-ı Kevser olacaktır. Allah-u Teala bu nimetlere ermeyi cümle ümmeti Muhammed'e içinde de bizlere nasip eylesin. Ve selamun alel mürselin velhamdülillahi rabbil alemin.